Merhabalar, KOBİ'lere Finansal Tüyolar'a hoş geldiniz. Ben ekonomi yazarı Murat Özsoy. Bugün sizlere son derece önemli bir kavram olan öz kaynak karlılığından bahsedeceğim. Öz kaynak karlılığı temel finansal göstergeler içerisinde KOBİ'lerin daha makro çerçevede takip etmesi gereken son derece önemli bir finansal gösterge. Bu videoda öz kaynak karlılığının ne olduğu, nasıl kullanılabildiği, hangi göstergelere ilişkin ne şekilde takip edilmesi gerektiğine ilişkin soruları sizlere yanıtlamaya çalışacağım. Sol tarafta görmüş olduğunuz son derece basit bir bilanço var. Bilançomuz iki ana parçadan oluşmakta. Bir tarafta işletmemize dair varlıklar, bir tarafta da bu varlıkları nasıl finanse ettiğimizi gösteren kaynaklar. Kaynaklar da ikiye ayrılıyor. Yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar. Bir KOBİ'nin asıl olarak faaliyetini sürdürürken elde etmiş olduğu kar, öz kaynakları üzerinden ne kadar kar elde ettiğidir. Asıl makro çerçevede bunun takip edilmesi gerekiyor. Peki bu makro çerçevenin haricinde normal döngüde biz karımızı nasıl takip ediyoruz? Onu da görmüş olduğumuz gibi gelir tablosu üzerinden takibini yapıyoruz. Gelir tablomuzda net satışlardan başlayan, satışların maliyeti düşürdükten sonra brüt kâra ulaştığımız, daha sonra faaliyet giderleri düşürmesiyle beraber faaliyet kârına ulaştığımız, finansman giderleri düşürmesinden sonra vergi öncesi kâra ulaştığımız ve verginin düşürmesinden sonra da net kâra ulaştığımız bir tablo. Bize gelir tablomuz dönem içerisindeki net kâr rakamımızı gösteriyor. Burada işletmemizin normal döngüsü içerisinde elde etmiş olduğumuz kâr var. Fakat işletmemizi kurarken biz belli bir sermaye ile kurduk. Belli bir takım varlıklarımız var. Asıl bu varlıklar üzerinden ne derece kar elde ettiğimizi gösteren rasyo da işte buradaki net kar rakamının buradaki öz kaynağa bölünmesiyle ulaştığımız net kar bölü öz kaynak isimli öz kaynak karlılığı rasyomuz. Öz kaynak karlılığı şu açıdan oldukça önemli. Diyelim ki bir KOBİ olarak yeni bir işe başladınız ve bu işe başlamak için de ne yaptınız? Bir imalathane kurdunuz, makineler aldınız, bilgisayar ekipmanları aldınız, faaliyetlerini sürdürmek üzere belki araçlar aldınız. Bunların hepsi sizin varlıklarınız. Ve siz bu varlıklarınızı yatırıma sevk ederek bir işletme kurdunuz ve bu işletme sonucunda da faaliyetleriniz çerçevesinde kar elde etmek durumundasınız. Eğer siz karınızı sadece Satışlarınız düşüp satış maliyetlerinizi düştükten sonra bulduğunuz brüt kar ve faaliyet giderleriniz düştükten sonraki faaliyet karınız olarak bakarsanız normal döngüde belki kendinizi gelir elde ediyor, daha doğrusu kar elde ediyor olarak görebilirsiniz. Ancak kısa vadede sonuçta son derece önemli bir varlık yatırım yapmış olduğunuz için aslında reelde öz kaynak karlılığı elde etmez durumda olursunuz. Yani varlıklarınızın üzerinden ciddi bir manada kar elde etmez durumda olursunuz. Bunun için bir dönem gereklidir. Dolayısıyla öz kaynak karlılığı ağırlıklı olarak yıllar itibariyle takip etmeniz gereken önemli bir temel finansal göstergedir. Elbette ki dönem içerisinde işletmenize dair net karınızı anlık olarak görebilir, öz kaynağınızı anlık olarak takip edebilirsiniz. Buradan da yine öz kaynak karlılığını görebilirsiniz. Ancak asıl olarak baktığımız vakit daha çok bu rasyonun önemi yıldan yıla karşılaştırmalar olarak karşımıza çıkar. Peki öz kaynak karlılığını hesapladık. Karşımıza bir rasyo çıktı. Bunu nasıl tanımlayacağız? Neye göre iyi noktada mıyız? Neye göre daha kötü noktada mıyız? Bunun kararını nasıl vereceğiz? Yine siz bir KOBİ olarak bir girişim kurdunuz. Bu varlıkları satın aldınız, sermayenizi buraya yatırdınız. Ama siz bu sermayeyi buraya yatırmak yerine başka bir alanda değerlendirebilirdiniz. Yani burada alternatif bir maliyeti üstlenmiş oldunuz. Dolayısıyla net karın öz kaynaklara oranını bu yatırım eğer ben yapmasaydım, risksiz bir yatırım varlığında değerlendirseydim acaba gelirim ne olurdu şeklinde bir karşılaştırma yapmanız lazım. Bu da nedir? Tahvil ve bono fiyatlamalarıdır. Eğer sizin işletmenizin öz kaynak karlılığı, yani net karınızın öz kaynağı oranı gösterge tahvil bono fiyatının eğer üzerindeyse bu sizin doğru bir yatırım yaptığınızı gösterir. Eğer bu rasyonun gerisindeyseniz sizin buradaki alternatif maliyetinizin yüksek olduğu kanaatine varabiliriz. Dolayısıyla öz kaynak karlılığınızı hesapladığınızda bakmanız gereken, onu tam anlamıyla perspektife koymak için karşılaştırmanız gereken konu da risksiz varlıklardaki yatırım getirileridir. Öz kaynak karlılığı işletmenizi yönetirken size başta söylediğim gibi makro çerçevede bir temel gösterge iken yarın öbür gün işletmenizi daha da büyümesi durumunda bir yabancı firmayla bir evlilik gündeme gelirse, bir satın alma gündeme gelirse ya da daha da ileride bir halka açılma gündeme gelirse öz kaynak karlılığı hem yabancı yatırımcıların hem de halka açılma durumundaki diğer yatırımcıların da son derece önemli bakmış olduğu bir finansal göstergedir. Elbette ki işletmenizi kar elde etmek için kurdunuz. Elbette ki faaliyet karı elde etmek için kurdunuz. Bunlar sizin normal yaşam döngünüzdeki kavramlar ve takip etmeniz gereken finansal göstergeler.
Ama doğru bir hissedar, doğru bir KOBİ yöneticisi asıl olarak en tepede öz kaynak karlılığını sürekli takip etmek durumundadır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve kazançlı günler.